Mantıklı bir bahanen yok mu? Al beni Habibi. Bak ya. Almıyorum geç kaldığın için. Cezanı çek. Hocam onu alın. Niye alacakmışım? Yine hatırlatayım. Sizi ben yıktım. Onu alın hocam. Tamam gir. Sağ ol canım kardeşim. Akşama kaç varil petrol göndereceksin? Sen ne kadar istersen. Tamam yolla gelsin. Dolarlarını hazırladım. Canım kardeşim benim. Arabistan nasılsın? Sana ne? Bak ya. Of konuyu yetiştiremedim. İki dakikaya zil çalacak. O zaman hızlıca anlatırım.
Osmanlı Devleti'nde en uzun süre Kanuni Sultan Süleyman Padişah olmuştur, kırk altı yıl oldu. Osmanlı Devleti ikinci Britanya kuşatmasından sonra savaş kazanamamıştır. Yavaş yavaş güç kaybederek dağılmaya başlamıştır.
Yuh adama bak.
Osmanlı Devleti ilk kez Kırım Savaşı'nda dış borç almıştır.
Ve evet zil çaldı ve konumuz bitti. Çıkabilirsiniz. Sonraki ders yazılı var ona göre. Kardeşim, Arabistan neden öyle dedi? Biliyorsun Amerika ona dolar veriyor. Petrol alıyor. Bu yüzden bana karşı. Anladım.
Merhaba Türkiye, merhaba Azerbaycan.
Merhaba Japonya.
Siz bizi disin biz yazılıya çalışıyoruz. Ama siz niye çalışmıyorsunuz?
Çünkü biz Türk'üz. Biz tarihimizi biliriz. Anladım, görüşürüz. Ben çalışacağım. Kardeşim içeri geçelim mi? Tamam hadi. Amerika ne yapacağız? Hiçbirimiz bilmiyor konuyu. Ne yapacağız Habibi? Durun düşünüyorum. Benim aklımda bir fikir var. Türkiye ve Azerbaycan konuyu biliyor. Onlardan kopya çekelim. Olmaz. Türkiye anlar. Biteriz. Benim de bir fikrim var. Cevap anahtarını bulalım. Nereden bulacağız? Bulana kadar. Sınav başlar. Benim de fikrim var. Habibi hepsini atalım. Saçmalamayın. Olmaz öyle. Ha buldum. Hoca zaten benden korkuyor. Ona yüz ver. Derim olur. Müdüre gitmek istemiyoruz. Ne yapacağız? Eyvah zil çaldı. Bittik. Evet sınav başladı. Herkes kağıdına baksın. Kopya çekeni yakalarım. Ben kül yutmam. Sakın kopya çekmeyin. Görürsem sıfır veririm ve müdüre gönderirim. Bakalım dinlemiş dersi. Dikkatli okuyun soruları. Her soru beş puan. Evet çocuklar sınav bitmiştir. Vedalaşım kağıtlarla. Toplayacağım şimdi hadi. Hocam ne zaman okursunuz? Akşama okurum. Yarınki dersimizde öğrenirsiniz.
Aha, bir dakika iki bir saat iki dakika yedi saniye bir saat.
Hocam sonuçlara baktınız mı? Baktım tabii ki. Söyleyeyim. Hocam herkesin kendine söyleseniz. Tamam o zaman. Türkiye ve Azerbaycan aferin. Türkiye'yi çok şaşırttın. Senden bunu beklemezdim. Demiştim hocam. Ben Türk'üm. Türklük ile ilgili her şeyi bilmem gerek. Tebrikler. Sağ olun hocam. Amerika, Yunanistan ve Ermenistan. Siz niye o kadar düşük aldınız? Hocam planlayamadık. Hocam beş puan. Bana dört buçuk verseniz de olur. Bir puan bile vermem. Çalışsaydınız. Ha ha.
Günaydın öğrenciler. Günaydın hocam. Of, bu saatte ders mi olur? Sabahın köründe kalkıp okula geliyoruz. Ben normalde uyuyacaktım. Hocam şu okul saatlerini bir iki saat ileri alalım mı? Sana hangi saatler uyar? Yani on on bir uygun. Başka bir isteğin var mı? Ha bir de yedi ders çok. dört ders olsa iyi olur. Beden dersi de haftada beş saat olsun. Bak sen paşama. Hocam o kadar sordunuz. Bari birkaçını yapın. İstersen müdüre gidelim. Ona söyle. Ha yok böyle iyi. Ben almayayım. Tamam yeter artık, derse geçiyoruz. Hocam her gün ders işliyoruz. Bugün de işlemesek. Ders işlemeyeceğiz de ne yapacağız? Sohbet edelim hocam. Evet. Tamam olabilir aslında. Tamam o zaman şimdi ders işlemeyeceğiz. Sohbet edeceğiz. Yaşasın. Peki herkes kendi kültüründen bahsetsin. Mesela Türkiye sen başla. Tamam hocam. Nereden başlayayım? Yöresel yemeklerden başla. Tamam. Türk kültürü çok zengindir. Bu yüzden çeşitli yemeklerimiz var. Özellikle kebap, lahmacun, pide dünyaca bilinen yemeklerden bazılarıdır. Baklava, kadayıf ve sütlaç ise başlıca tatlılarımızdır. O gerçekten çok zengin bir kültürünüz varmış. Şimdi Yunanistan sıra sende.
Hocam bizim yemek kültürümüz aşırı zengindir. Siz en bilinen yemeklerimizi söyleyin. Baklavaki ve kaçiki bizim en bilinen yemeklerimiz.
Lan onlar bizim. Çaldın yine.
Hayır bizimki onlar.
Hocam Yunanistan'ı geçelim artık. Kardeşim sen de sakin ol. Tamam şimdi Rusça sen söyle. Yalnız olmuyor hocam böyle. Önce ben sonra o olsun. Ağlama Amerika. Ha. Lan Rusya çıkışa gel lan. Gelirim lan. Senden mi korkacağım? Seni daha önce yendim. Şimdi de yenerim. Senden korkan senin gibi olsun. Yeter. Rusya anlat hadi. Merhaba hocam. Dersinizi bölüyorum. Buyurun müdürüm. Hocam siz bu çocukları sözlü yapmadınız mı? Hayır müdürüm daha yapmadım da neden sordunuz? Hocam hemen yapın, bu hafta notlar girilecek. Ha müdürüm bilmiyordum. Yaparım şimdi. Tamam hocam, iyi dersler. Müdürü duydunuz. Hemen sözlü yapacağız. İlk olarak kimden başlasak? Türkiye senden başlıyoruz. Neden ilk ben? Soru geliyor. sekiz çarpı dokuz kaçtır? Eee, hadi. Eee, Azerbaycan kopya ver. Ya ben de bilmiyorum. Hocam buldum yirmi yedi. Türkiye bulamadın sıfır.
On yedi.
Hocam haftaya yazılı var. Çalışırsan notunu yükseltirim. Desene o zaman sıfır aldık. Amerika senin sorun geliyor. Püf, yirmi beş eksi on. O hocam ama bana çok zor soruyorsunuz. Cevaplayacak mısın? otuz beş. Yanlış cevap, doğrusu on beş. Üf, ha ha ha. Lan Rusya ne gülüyorsun lan? Sıradaki soru Rusya'ya geliyor. Eyvah bittik. Ha ha ben şimdi görürüm seni. Biraz da ben güleyim.
Soru seksen beş artı yedi. İyi iyi şey. Ha ha hadi bilsene. doksan iki. Doğru, aferin Rusya, şaşırdım. Lan nasıl bildin? Rusya gerçekten nasıl bildin? Hocam Amerika sağ olsun. Gaza getirdi. Of. Sıradaki soru Çin sana geliyor. Buyurun hocam. Sana biraz zor soracağım. iki üssü on kaçtır? Oha lan, o ne? Öyle konu var mı? Cevap bin yirmi dört. Doğru, tebrik ederim. Sana yüz veriyorum. Sağ olun hocam. Evet çocuklar, ders bitti. Sözlülerinizi okula girelim.
Ders bitti.
Merhaba hocam. İsviçre sen nöbetçi öğrenci değil misin?
İsviçre.
Nöbetçiyim de hocam, müdür Türkiye ve Azerbaycan'ı çağırıyor.
Türkiye, Azerbaycan.
Eyvah, kim bilir yine ne yaptınız? Hadi gidin bakalım. Hocam bizi çağırmışsınız. Ermenistan bunlar mıydı?
Ermenistan.
Evet hocam bunlar.
Türkiye ve Azerbaycan, siz neden bu çocuğu dövdünüz?
Türkiye ve Azerbaycan.
Hocam kendi kaşındı. O başlattı.
Hayır, yalan söylüyorlar. Beni dövdüler.
Türkiye anlat olayı bakalım. Hocam şimdi bu Ermenistan Azerbaycan'a sataşıyordu. Dur dur ne yapıyordu da sataşıyordu. Rahat durmuyordu. Karabağ istiyordu.
Yalan Karabağ zaten benimdi. O benden zorla istiyordu.
Bak ya döveceğim yine.
İmdat. Hocam görüyor musunuz bunları?
Yeter. Susun artık. Bir daha buraya gelirseniz tutanak tutarım. Özellikle Türkiye sana diyorum. Senin kaç tutanağın var? İki hocam. O çok kritik. Üç olursa biliyorsun ne olacağını. Hocam öyle diyorsunuz ama Amerika'nın altı tane var ve disipline bile gitmedi. Sus bakalım, sözümün üstüne söz söyleme. Yeter artık.
Eyvah yine o geldi hocam gemi olsun siz.
Türkiye sinirlenme, gerekli işlemi yapacağım ben. Amerika konusunu konuşacağız. Türkiye siz dinlenin biraz, çıkabilirsiniz. Ha şöyle. Ermenistan sen de bir daha sataşacak mısın kardeşime?
Asla sataşmayacağım Azerbaycan'a.
Aferin, peki Karabağ kimin?
Azerbaycan'ın.
Ha şöyle gelin. Hadi kardeşim çıkalım. Kardeşim sakin ol. Müdürü de dövecektin. Haksızlığa ve kötülüğe dayanamıyorum. Yalnız müdürü fena korkuttun.
Kachiki Bakalavaki.
Lan, kardeşim dur. Videomuz birazdan devam edecek ama önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar artık kanalımızın katıl butonu açıldı. Üyelik fiyatlarımız iki buçuk liradan başlıyor. Kısaca fiyatlarımız Big Loftek'ten ya da bir paket cipsten çok daha ucuz.
Arkadaşlar katıl butonu derken bundan bahsediyor. Ben üye olduğum için katıl butonu gösterilmiyor arkadaşlar.
Üyelerimiz için çok iyi videolar yaptık. Bu videolardan biri Ülkeler Okulda Zombi Baskını isminde çok güzel bir video.
Katıl butonu gösterilmiyor.
Diğer iki videoda ise videolarımızı ve karakterlerimizi nasıl yaptığımızı gösterdik.
O yüzden ben size ayrıcalıkları, görüntüleyi gösterebilirim.
Son videomuzda topluluk sekmesinden sorduğunuz soruları cevapladığımız
Ben en yüksek seviyede değilim, merak etmeyin. Bak yüksek, yükselt, altın üye, elmas üye, premium üyeye kadar gittim. Son iki üyeliğimi de alırsam tamamlarım yapbozum
bir soru cevap videosu yaptık. Kardeşim başka ne gibi Özellikler var. Üyelerimiz yorumlara böyle özel emojiler koyabiliyor. Ayrıca üyelerimizin yorumlarını daha hızlı yanıtlıyoruz. Bu kadar mı, başka yok mu?
Üyeliğimi.
Var tabii ki, üyelerimizi kanal ana sayfamızda ve bazı video sonlarında gösteriyoruz.
Tamamlarım üyeliğimi. Öğrenci, V I P öğrenci.
Gerçekten iyiymiş. Eğer siz de bizi desteklemek ve bu özel ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız katıl butonuna basarak üye olabilirsiniz.
Öğrenci ve V I P öğrenci kaldırılmıştır. Ve altın üyeden başlıyordu. Kısaca on liradan.
Şimdi video başlıyor, iyi seyirler. Herkese merhaba. Ben